Bir üst vitese geç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda vites ne zaman değiştirilir? Vites ne zaman ve nasıl değiştirilir? Motor devrine göre vites nasıl değiştirilir? Kaç bin devirde bir üst vitese geçmeliyiz? Bu konuyu yine detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. 3 kamera ile inşallah elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu yolda yine hızlanacağız. 5. vitese kadar hızlanacağız. Yani pedalları da görebileceğiniz şekilde, motor devrini de görebileceğiniz şekilde kamera sabitledim ben. Kaç bin devirde bir üst vitese geçmeliyiz? İnşallah anlayacağınız şekilde anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone değilseniz, yeni geliyorsanız abone olarak bana destek olursanız, videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben fazla uzatmayı sevmiyorum. Kısa ve öz şekilde anlatmayı seviyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet, önce aracımızı çalıştıralım. Şu anda el frenimiz çekik. El freni çekili durumda. Debriyaja sonuna kadar basıyorum. Vites boşta. Tedbir amaçlı frene de basıyorum. Işıkların sönmesini bekliyorum. Evet, şimdi çalıştırabiliriz. Evet, aracımız çalıştı. Evet arkadaşlar, şimdi şurada şu yola yavaş yavaş çıkalım bakalım. İnşallah yine anlayacağınız şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar motor devrine göre vites değiştirmeyi göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Arkadaşlar her 2500 devirde bir üst vitese geçiyoruz. Yani tabii ki bu dizel araçlar için geçerli. Bakın 2500 devire geldi. 3. vites. Zaten motor devri yükselmeye başlıyor. Motor bağırmaya başlıyor. Sizden vites istiyor. Bakın. 2500 devir, tam debriyaj, 4. vites. Şimdi tekrar hızlanmaya devam ediyorum. Bakın. Yine 2500 devir, tam debriyaj, 5. vites. Şimdi arkadaşlar, şimdi şurada bir duralım. Kısa bir açıklama yapayım. Şimdi bu dediğim gibi dizel araçlar için geçerli. Dizel araçlarda ortalama olarak bu şekildedir. Yani dizel araçlarda ortalama olarak her 2500 devirde bir üst vitese geçebilirsiniz. Ama tabii benzinli araçlarda bu biraz daha farklı. Benzinli araçlarda, özellikle atmosferik benzinli araçlarda 2500 ile 3000 devir arasında bir üst vitese geçebilirsiniz. Tabii bu aracınızın motor gücüne göre, modeline göre değişkenlik gösterebilir. Bu değerler ortalama değerlerdir. Çok güçlü araçlarda veya gücü çok düşük araçlarda bu değerler farklılık gösterebilir ama genelde birçok araç için geçerli olan devir aralıkları bunlardır arkadaşlar. Zaten şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle anlatayım ben size. Yani her zaman devir göstergesine bakmayacaksınız. Her zaman devir göstergesine bakarak vites değiştirmeyeceksiniz. Siz yine yolunuza bakacaksınız. Tabii ki otomobil kullanmayı tamamen öğrendikten sonra kulağınız motor devrine aşina olacak. Artık motor devrine göre motor sesi yükseldikçe zaten vites değiştireceksiniz. Ama bu siz öğrenene kadar ben size bu detayı paylaşıyorum. Dizel araçlarda 2500 devir aklınızda olsun. Benzinli araçlarda ise atmosferik yani turbosuz benzinli araçlarda ise 2500 ile 3000 devir aralığında bir üst vitese geçebilirsiniz. Şimdi tekrar göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Şimdi şu araç geçsin. Direksiyonu her zaman bu şekilde 9'u çeyrek geçe pozisyonda tutun. Evet, yola çıkabiliriz. Yol serbest. Bakın arkadaşlar. 2500 devir, ikinci vites. 2500 devir, tam debriyaj, gazdan ayağımı çektim, üçüncü vites. Tekrar hızlanıyorum. 2500 devir, ayağımı gazdan çektim, tam debriyaj, dördüncü vites. Hızlanmaya devam ediyorum. 2500 devir, ayağımı gazdan çektim, tam debriyaj, 5. vites. Evet arkadaşlar, umarım konu anlaşılmıştır. Yani vites değiştirirken motor devrine göre dizel araçlarda her 2500 devirde bir üst vitese geçebilirsiniz. Şöyle duralım tekrar şurada videomuzu kapatalım. Umarım konu anlaşılmıştır. Vites değişimlerinde vites değiştirirken gazdan ayağımızı tamamen çekiyoruz. Gazdan çekiyoruz. Tam debriyaj yapıyoruz. Debriyajdan yavaşça çekerken tekrar gaz eklemeye başlıyoruz ve debriyajdan yavaşça çekiyoruz. Yani debriyajdan birden ayağımızı çekmiyoruz. Yani arabayı kaldırırken nasıl çekiyoruz arkadaşlar? Debriyajdan yavaşça çekiyoruz değil mi? Yani ona benzer şekilde vites değişimlerinde de debriyajdan birden ayağımızı çekmiyoruz. Yavaş yavaş çekiyoruz.
Umarım konu anlaşılmıştır. Hava çok sıcak bu arada. İnanın elimden geleni yapmaya çalışıyorum. 3 kamera sabitleyip çekim yapmak inanın hiç kolay değil. Bir seferde çekmeye çalışıyorum. Yani dilim sürçmeden bir seferde çekmeye çalışıyorum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Hatalarım oluyorsa da anlayışla karşılarsınız. Şimdilik bu kadar. Vakit buldukça yine videolar yayınlamaya çalışacağım. Elimden geldiğince arkadaşlar. Yakında trafikte araba nasıl kullanılır videosu paylaşmaya çalışacağım. Dik yokuştan aşağı, çok dik bir yokuştan aşağı nasıl ineriz? Bu konuda video çekmeye çalışacağım. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. Hoşça kalın.